Bizim bölgemizle ilgili Pamukova'nın can damarı niteliğinde bir barajımız var. Bu 80 bin dönüm araziyi kapalı sistem cazibe sulama şeklinde, yani basınçlı olaraktan elektrik kullanımı yok, mazot kullanımı yok. İhalesi 2016 yılında tüm etüt çalışmaları bittiği halde şu ana kadar hala ihalesinin yapılmaması bizleri gerçekten çok düşündürmektedir. Bir de çiftçilerimizden gelen şikayetler üzerine bu beyannamelerle ilgili bir sıkıntımız var. Köyde, yayla köylerimiz beyannamelerini verememişler. Bunun uzatılması konusunda bir istekleri var beyannamenin. Şu anda verilen beyannameler cezalı oluyormuş. Sulama ile ilgili fiyatlarda çok değişken bir ücret var. Parselin sağ tarafı yarı parası, öbür tarafı iki misli parası. Yani bunların biz düzeltilmesini istiyoruz. Şimdi bununla ilgili de Başkan, Sulama Birliği Başkanımıza bir yanıt alırsak, muhtarlarımızın bizim Pamukova Ziraat Odası'ndan istekleri vardı. Veyahut da çalışan personelden, başkandan şikayetleri vardı. Bu konuda hepsini de burada bize iletebilirler.
Daha önce Pamukova'da değişik defalar Koordinasyon Kurulu toplantılarını gerçekleştirdik. Bu toplantılarda bizlere iletilen sorunları yetkili mercilere gerek sözlü gerek yazılı olarak hazırladığımız raporlarla iletiyoruz ve sizlerden gelen sorunların çözümüne yönelik alınması gereken tedbirler konusunda üstümüze düşeni yapıyoruz. Dünyada ve ülkemizde özellikle gıda ile ilgili, ham madde fiyatları ile ilgili önemli fiyat artışlarının, önemli sıkıntıların yaşandığı bir süreçten geçiyor. Bu süreçte hepinize malum bugüne kadar görmediğimiz ham madde fiyatlarıyla karşı karşıya. Ulaşımda, lojistikte önemli sıkıntılar yaşandı. Üretimde önemli sıkıntılar yaşandı. Salgının etkilerinin yavaş yavaş ortadan kalkmaya başlamasıyla, serbestliğin oluşmasıyla birlikte dünyada müthiş bir talep patlaması oluştu. Talebin birden fazlalaşmasıyla birlikte müthiş fiyat artışlarıyla dünyayı yüzleştirdi. Dolar bazında bütün ham madde fiyatlarının arttığına şahit olduk. Petrolün fiyatı arttı, altının fiyatı arttı, gümüşün fiyatı arttı, demirin fiyatı arttı, saçın fiyatı arttı, mısırın fiyatı arttı, buğdayın fiyatı arttı, gübrenin fiyatı arttı, plastiğin fiyatı arttı. Sayın da sayın. İnsanoğlunun ihtiyaç duyduğu bu süreçte özellikle üreticilerimiz açısından üretim maliyetlerimizi son derece etkileyen petroldeki, akaryakıttaki fiyat artışlarıyla, gübredeki fiyat artışlarıyla, tohumdaki fiyat artışlarıyla, Kullandığımız zirai ilaçlardaki fiyat artışlarıyla karşı karşıya kaldık. Ve bu fiyat artışlarının üreticimizin üretmiş olduğu ürünlere aynı oranda yansıtılmaması, yansımaması üreticimiz açısından ekonomik faaliyetinde sürdürülebilirliği önleyecek, üreticilerimizi üretimden caydıracak, üretme heyecanını kaybettirecek bir durumun ortaya çıkmasına sebebiyet ver. Bir önceki yılda ihtiyacı olup da satın aldığı şeyleri, satın aldığı ihtiyaçlarını satın almaya yetmediğini gördü. Niye? Ürünü para etti derken ihtiyacı olan şeylerin de üründeki artıştan daha fazla arttığını görünce hayal kırıklığına, büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. Bölge milletvekillerimize, ziraat odaları olarak çiftçilerimizin sorunlarını ilettik. Bu süreç zorlu bir süreç. Bütün sosyal kesimlerin etkilendiği bir süreç. Bölge çiftçisinin maliyet sorunları, bölge çiftçisinin işte biraz önce bahsettiği sulama ile ilgili sorunları, bölge çiftçisinin ürünlerinin pazarlanmasına ve ürün fiyatları ile ilgili yaşadığı sıkıntılar, bunların hepsi dile getirildi. İnsan olarak ihtiyaç duyduğumuz her şey pahalı hale geldi. Bugüne kadar görmediğimiz bir fiyatla karşı karşıyayız. Hükümetle, bölgedeki milletvekillerimizle, devletin yetkili organlarındaki bütün bürokratlarla, çiftçilerimizin sorunlarıyla ilgili bunların çözümüne yönelik alınması gereken tedbirler konusunda her türlü düşünceyi kendileriyle paylaşıyoruz ve uyarılarımızı yapıyoruz. Üretici mazotu ucuza alırsa, üretici gübreyi ucuza alırsa, üretici ilacı ucuza alırsa, üretici ihtiyaç duyduğu üretimle ilgili kendisine maliyet oluşturan her türlü ihtiyacını ucuza alırsa, ucuza üretir, daha uygun fiyatlarla satar. Bundan da bizim ürettiğimiz ürünleri tüketen diğer sosyal kesimler de fayda görür. Üreticinin üretim maliyetlerini düşürün, üreticiye daha fazla destek verin derken bunu sadece kendi adımıza istemiyoruz. Bizim ürettiklerimizi tüketen toplumun diğer sosyal kesimleri adına da istiyoruz.